Sakar, ben LoL oynamak istemiyorum. P U B G oynayak ya.
Ya abi P U B G oynamayı ben sevmiyorum, oynayamıyorum ya. Ben de oynayacağım, oynamazsan oynama.
Hayır, P U B G'ye geliyorsun bak, oturuyorum bilgisayara.
Gelmiyorum, bana ne ya? Abi oynayamıyorum, adam vuramıyorum adam.
Saklanın!
Lan.
Saklanın, geliyorlar, saklanın!
Ne oluyor lan? Kim geliyor? Lan.
Herkes saklansın, saklan saklan saklan
Kim geliyor lan?
Ne oldu fakir? Ne oldu?
saklan!
Sakin ol.
Aa, aferin Sakar, ben de buraya saklanayım.
Lan ne saklanması?
Niye saklanıyoruz lan, niye saklanıyoruz?
Ne oluyor? Kim geliyor? Allah Allah. Kapat şu kapıyı.
Aa, saklanın, çıkmayın dışarı.
Şş, bana bak, bana ne oluyor? Anlat bakalım.
Ay, ama kızmayacaksın.
Ya niye kızayım? Oyun oynayacağız. Hadi ya, seni bekliyoruz ha.
Ya bak bana dediler ki çok para kazanacaksın, bu okuldan mezun olursan dediler. Ben de gidip üçümüzü de okula kayıt yaptırdım.
Ee?
Ama okul düşündüğümüz gibi bir okul değilmiş.
Okula mı kayıt?
Bizi almaya geliyorlar şimdi.
Kim bizi almaya geliyor? Ne anlatıyorsun sen? Bir kendine gel. Bir, bir düzel bakayım. Ne okuluna kaydettin lan bizi? Ben okulu bitirdim. Üniversiteyi de bitirdim.
Ee, okulun ismi şeymiş. Ölüm okulu.
Neymiş? Ne?
Ölüm okulu işte.
Sakar kalk, sen de saklanma. Vallahi döveceğim seni ha.
Ya abi Allah Allah, ölüm okulu diyor. Ben niye saklanayım? Ben öyle bir şeye gitmem. Ben yazılmamışım etmişim.
Allah Allah.
Ee, gitmez, gitmezseniz, gitmezseniz o okuldan mezun olmazsanız direkt öldürmeye gelecekler.
Ya ne ölüm okulu? Ne anlatıyorsun fakir sen?
Şu an bizi almaya geliyorlar. Gelmeyeni öldürecekler.
Kim almaya geliyor lan? Bir saniye. Arkadaşlar bu arada hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizi almaya falan geliyorlarmış. Kim geliyor lan bizi almaya? Sakar silah milah ayarla.
Hiç hiç deneme deneme.
Lan biri geldi eve.
Azrail geldi. Bak Azrail şuna bak.
Oğlum.
Ha, sözleşmeyi kabul ettiniz. Hepinizi alacağım buradan.
Bir dakika bir dakika, susun bir ya. Ne sözleşmesi kardeşim, ne anlatıyorsun sen? O silah da ne öyle?
Bana yaklaşma, arabaya binin.
Lan ne oluyor fakir, senin yapacağın işim ben. Kapıyı kapat bari, kapıyı kapat, yürü.
Tamam.
E, tamam geliyoruz geliyoruz.
Kırmızı da ben atlayayım.
Öne.
Merhaba.
Hepiniz arabaya.
Öne ben oturayım da bari. İnşallah arkadaşlar yardım edin, lütfen yardım edin. Videoyu beğenin, çabuk olun. Lan nereye gidiyoruz? E kardeşim bir şey soracağım, nereye gidiyoruz biz?
Bir şey sormak yasak. Ölüm okuluna gidiyorsunuz.
Ölüm okuluna mı gidiyoruz? Ne okulu? Allah, yavaş sür şu arabayı.
Ya ben okula yazılmadım. Ben okuma yazma bilmiyorum, bilmiyorum. Beni geri bırak.
Allah arkadaşlar vallahi nereye gittiğimizi bilmiyorum. Ölüm okulu ne la? İlk defa duyuyorum.
Abi senin okulu yok ki. Öyle bir şey yok. Yalan yalan.
Aha durduk, niye?
Burada bekleyin. İçeriye girin dediğimizde gireceksiniz. Burada bekleyin.
Allah. Ulan.
Arabayı kaçır abi, arabayı kaçır abi.
Ya ne arabası? Çekil bakayım, ha doğru söylüyorsun. Çık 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 çık. Oğlum ne burada?
Kaçıramazsın. Anahtarı yok ki üstünde.
Anahtarı almış. Anahtarı almış. Çalışmıyor, çalış lan. Of ya, of, kaldık burada.
Ben, ben size dedim bilmediğin için imzalamayın diye.
Ha, Allah. Lan tipe bak şunun.
Olur.
<laughs> Hoş geldiniz. Hepiniz içeriye geçeceksiniz.
Hoş bulduk, sen de kimsin?
Aha.
Beni çabucak içeriye geçin.
Ne oluyor lan, adam kim olduğunu söylemiyor. Biz gelmesek olmaz mı ya? İşimiz var hem bizim. Allah, tamam tamam.
Yoksa ölürsünüz.
Bak bak bunların ikisini al, ben gelmeyeyim olur mu?
Geç, sen sözleşmeyi kabul ettin.
Yok yok bu yetti bu yetti.
Ulan fakir, seni var ya döveceğim. Vur şuna vur, kafasına kafasına vur.
Vurmayın.
Öldürün şunu ya, öldürün şunu ya.
Vurmayın bana. Vurmayın bana. Bilerek olmadı.
İçeriye.
Allah vallahi bir yere git. Sınıf lan bura, Allah ölmüş herkes sınıfta.
Ha, beni unuttular.
Pardon, bir şey soracağım.
<laughs>
Bunlar niye ölmüş?
Burada kalın, fakiri getireceğim.
Aha vallahi fakir al. Ulan Sakar, kaçmamız lazım buradan.
Allah! Gördü beni.
Ya abi bu fakir ne yapmış?
Gördü beni.
Bir dakika dur dur. Aha.
Bunlar ölmüş.
Şimdi hepiniz beni iyi dinleyin.
Ben şuraya falan oturayım.
Ben sizi sorular soracağım. Eğer bilemezsiniz hepiniz öleceksiniz.
Bu nasıl bir Türkçe ya? Allah'ım bu hoca çok değişik vallahi. Hocam bir şey soracağım. Sizin adınız ne?
Benim adım Şaklaban.
Şaklaban mı? Öyle hoca ismi mi olur ya?
Olur tabii ki de.
Harbiden.
Bay Doktor ilk senle başlayacağım.
Sen Oha Allah.
Eğer iki tane soru bilemezsen öleceksin.
Nasıl öleceğim ya? Bir saniye. Sözleşmede böyle bir şey yok ki.
O zaman seni işkence odasına götürürüm, öldürmem.
Var.
Sakar, olur da benim başıma bir iş gelirse bu fakiri gömmeden ölme, tamam mı? Ulan fakir bekle lan sen.
Ee, bir şey diyeceğim. Bir dakika dur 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 bir şey diyeceğim. Arkanızda bakın sizin sevgiliniz geliyor.
Sakar ne yapıyorsun lan? Kaçıyor gidiyor. Sakar kaçamazsın ki Allah'ım ya.
Aa, bir bırakmadı ya.
Nereye geç?
Abi sözleşmenin altına küçük küçük harflerle yazmışlar. Okumadım ki ben sözleşmeyi.
Sus be sus be.
Peki bir şey soracağım. Eğer ölmezsek, soruları bilirsek ne kadar kazanacağız?
otuz bin T L.
Para kazanacağız. Bak bak bak.
otuz bin T L mi?
Ha?
Evet.
Dedim sana.
Ulan fakir inşallah ilk sen ölürsün. Tamam hadi başlayalım.
Abi ya az para ya, otuz bir kere ölür mü ne ya?
Sözleşmeyi ilk fakir yapmıştı değil mi? O yüzden ondan başlayacağım. Eğer bir tane soru bile bilemezse işkence odasına götüreceğim.
Oha işkence odası mı?
Hı?
Evet.
Ee, fakir bu.
Allah.
Fakirin adı bu. Bu fakir bak.
Yo yo fakir bu, fakir bu.
Benim adım Sakar.
Şu kafasında böyle kahverengi saç var ya.
Ee, evet benim fakir, sor bakayım.
Fakir beni dinle. Ateşe girse yanmaz, suya girse ıslanmaz.
Oha.
Lan o ne?
Bu ne lan?
Ateşe girse yanmaz. Suya girse hayalet.
Ateşe girse yanmaz. Suya girse ölmez.
Yanlış, bilemedin. İkinci soruya geçiyorum.
Neymiş neymiş?
Oha.
Güneş. <laughs>
Ulan fakir, nasıl bilemedim bunu?
Hayalet de ıslanmaz ve yanmaz.
Saçmalama ne hayaleti. Dur bakayım belki bilirsin, devam et.
Ağzı var, dili yok, karnı var, bağırsağı yok.
Oha.
Oo, abi yardım et.
Fakir bunlar nasıl soru? Ee, dur bir dakika bir
Ben biliyorum ben biliyorum.
Söyle söyle söyle.
dakika.
Kulağına söyle kulağına söyle kulağına söyle.
Kopya yok.
Allah.
Allah.
Tamam tamam tamam.
Söyle sakın çaktırmadan söyle, öldürecek beni. Ben fakir.
Söyleyemiyorum.
Söyle.
Vallahi fakir bilemezse işimiz kötü arkadaşlar. Fakir tekrar sor tekrar.
Tekrar sor tekrar.
Ağzı var, dili yok, karnı var, bağırsağı yok.
Bu ne ya?
Aa yılan mı acaba?
Yılan yılan.
Bilemedin. Son. Eğer bunu da bilemezsen işkence odasına gidiyorsun.
Aha.
Arkadaşların da izleyebilir.
Neymiş bu
<laughs>
Aha vallahi olur olur olur, çok çok iyi olur vallahi.
arada? O neydi?
Bileme bileme.
Şişe.
Fakir bileme. Dayak yemek istiyorum, bileme.
Dur bir dur. O neydi?
Şişe.
Hmm.
Şişeymiş. Neyse hadi sor bakalım.
Fakir, son soruna geldik. yüz çarpı üç yüz.
Biliyorum bunu biliyorum.
Aha.
otuz bin. Ver paramı ver paramı.
Hey, doğru bildin ama bir tane bildiğin için gene de işkence odasına gideceksin.
Lan niye sordun o zaman, manyak mısın?
Aha.
Ben anlamam. Bay Doktor izlemek ister misin?
İst isterim isterim. Vallahi isterim. Lan yürü lan işkence odasına yürü.
Sen burada kal Keltoş. Sus.
Lan manyak mısınız siz? İnsan insanı kardeşine böyle yapar mı?
Arkadaşlar şaka maka da bize yardım edin. Sakar sen hiçbir şey anlaşılmıyor söylediğin şeyden, sus ya. Gel benimle. Aha bak.
İçeriye gir.
İşkence odasına bak. Sakar şuraya bak.
Ben gelemiyorum, bana izin yok.
<laughs>
Vallahi ben göreceğim arkadaşlar. Aha ne oluyor lan?
Bay doktor köşede bekle, seni de vururum yoksa.
Tamam tamam dur, beni vurma, tamam dur.
<laughs>
Kurtarmamız lazım fakir arkadaşlar.
Sana şöyle bir tane atalım.
Aha. Ne oluyor lan, büyü falan yapıyor.
Ve
Hii.
Ha? <laughs>
Nasıl bir işkence ya?
Aa,
Allah.
Allah! Oy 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 oy.
Hii. Allah testereyle geliyor.
yeter mi?
Yeter yeter, öleceğim yoksa. Allah kaç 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 kaç.
Anam tamam tamam tamam, ben de geçiyorum, ben de geçiyorum.
Herkes sınıfına.
Allah arkadaşlar sorular bize geliyor şimdi. Umarım bana bir şey olmaz.
Sakar nerede?
Lan Sakar nereye gitti?
Manyak kaçtı mı? Öldürecekler ki direkt o zaman onu.
İnşallah bizi kurtarır. Nerede bu?
Sakar kaç.
Saklanıyorum.
Kaçtı Sakar, direkt öldürün onu.
Aa nerede Sakar? Nereye gitti bu çocuk ya? Allah Allah.
Abi.
Neredesin lan?
Allah bir yerden ses geliyor ama. Neyse hocam biz devam edelim.
Bay doktor sıra sende. Ama sana kolay sorular denk geldi zaten.
Geldim geldim geldim.
Aha Sakar geldi lan.
Aha öldür onu.
E,
Kaçtı.
Hocam tuvalete gitmiş, tuvalete gitmiş.
eğer bir daha kaçarsan sınıftan seni öldürürüm.
Allah vallahi öldürür arkadaşlar.
<laughs>
Neyse hadi bakayım başlayalım.
Neyse Bay Doktor seni en sona mı atsak ya? Sakar kaçtı ya, Sakar'a soralım.
Yo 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 bana sorun, bana sorun, ben bileceğim, kendime güveniyorum.
<laughs> Ee, o zaman soruyorum. dokuz çarpı sekiz.
O ne ya?
dokuz çarpı sekiz mi? <laughs> yetmiş iki.
Doğru. Hmm, bir tane daha düşüneyim.
Bildik arkadaşlar.
Hemen kitaplarımı alayım. Tamam, ikinci soruyu soruyorum Bay Doktor. İyi bakayım şöyle.
Sor sor sor, gönder gelsin. Bileceğim bu sefer de arkadaşlar.
Altında dört teker, üstünde yük çeker.
Deve.
Ee, altına dört çeker. Araba.
Deve deve.
Doğru. Eğer bunu da bilirsen otuz bin T L kazanırsın.
Aa bildim. <laughs>
Ha?
Gerçekten mi hocam? Vallahi billahi teşekkür ederim. En sevdiğim hoca sizsiniz.
Bakması güzel, dikeni üzer.
Bakması güzel.
Gül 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 gül.
Ee, dur bir dakika. Bakması güzel.
Lan gül gül. Dinle beni.
Dikenli şey. Ee, doğru, gülde diken var. Ee, cevap gül hocam.
Gene bildin, güzel.
Oh vallahi kazandım.
Paranın yarısı benim.
Kazandım.
Paranın yarısı benim.
<laughs> Hey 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 sen nereye parası?
Paranın yarısı benim. Ben söyledim.
Otur bakayım şuraya. Hocam şunu oturtun yerine.
Ay, ay, ay. Kopya verdiğim için ona para vermeyin. Öldürün onu. Kopya çekti.
Tamam bir soru daha sorsun o zaman görelim. Hak yemeyelim hocam. Bir tane daha sorun.
dokuz artı altı.
dokuz artı altı on beş hocam.
on beş. Ben söyledim.
Sus fakir, duydum ben.
Ya yürü git ya.
Vallahi testereyle parçalarım seni.
Allah. Tamam hocam tamam tamam yapmayın yapmayın, yazık ona da.
Bay doktor sen arkada otur, sıra Sakar'a geldi.
Vallahi vallahi otuz bin T L kazandım.
<laughs>
Sıra Sakar'da, Sakar'ı izleyeceğim.
Yazma bilmiyorum bilmiyorum.
Ee, o zaman sana matematik soracağım. Kolay matematik.
Aha matematik Sakar hiç bilmez.
on üç çarpı on bir.
Ha.
on çarpı on bir mi?
Evet.
kırk üç.
Ben bilmiyorum ki abi.
<laughs>
Tamam, bilemedin. Ben duydum, bilemedin.
Ben bilemiyorum bilmiyorum bilmiyorum. Başka bir şey sor.
Tamam soruyorum. on beş çarpı on beş.
Ato.
iki yüz yirmi beş.
Ya Sakar ya ikide sıfır yaptın hocam. Son bir tane daha sorun, bence bilir.
Bunu da bilemezse hemen ölür. Fakir gibi hiç işkence odasına götürmem.
Hii. Tamam hocam.
Bana Karışırsa arabayla abi çağırırım bak ha.
Soruyorum. Üçüncü sorum bu. What is your name?
Aha Sakar hadi biliyorsun hadi. Biliyorsun biliyorsun hadi biliyorsun.
What is your name?
Bilemedim.
Ha, ismini söyle.
İsmini söyle ismini.
My name is yours.
Ya my name is yoğurt ne, dalga mı geçiyorsun ya? Hocam öldürün bunu ya. Aha.
Aha.
Bay doktor sen benimle gel. Ödülünü vereceğim.
Tozlara kaldı. Fakir git Sakar'ı bul hemen.
Aa, bana ne ya? Ben para almaya geleceğim senden.
What is your name ne ya, Allah'ım ya Rabbim. Aha, vallahi paramızı almaya gidiyoruz arkadaşlar. Hocam çok teşekkür ederim. En iyi hoca sizsiniz.
Yarısı benim.
Aha.
Yarısı benim.
Fakir sen de mi ölmek istiyorsun yoksa? Git şuradan.
Fakir git git, aman diyeyim ölme.
Sana bütün paranı veriyorum bay doktor. Buyur.
Verin hocam. Alayım şöyle.
Uy fırlattı.
Teşekkür ederim.
Alamadım. Aha.
Oy paralara bak. Arkadaşlar ilk başta korkuyordum ama şimdi hiç korkmuyorum. Daha çok para kazandım. Ölüm okulunu sevdim.
Buradan gidin. Yoksa öleceksiniz. Gidin buradan.
Tamam tamam
Ben de
Çabucak gidin.
tamam.
gidebilir miyim?
Tamam. Allah koş eve koş eve. Yürü lan fakir.
Abi.
Aha para almış.
<laughs> altmış dört dolar.
Kaç lira aldın? altmış dört dolar mı?
<laughs>
Ne yapacaksın altmış dört doları? <gasps> Lan yanlış yere geldik.
Ee,
Oha lan Sakar'a ne olmuş?
aa, Herobrine'le anlaşmış.
Sakar geri gelmiş. Ee, Sakar hadi git onunla işini bitir.
Nerede lan o?
Aha vallahi ileride ileride. Arkadaşlar bu arada sizler de lütfen videoyu hala izlemediyseniz ve beğenmediyseniz videoyu izledikten sonra beğenmeyi unutmayın, tamam mı? Like'lar çok önemli, unutmayın, abone de olun. Allah Sakar burada. Hadi bakayım şurada bir saklanalım şöyle.
Aha delirdi.
Tamam.
Aha çıldırdık fıttırdık.
O adam kaçıyor, arabayla kaçıyor. Allah.
Oo çıldırdı fıttırdı şuna bak.
Arkadaşlar Sakar kafayı yedi valla. Adamın peşinden gidiyor. Allah. Neyse fakir ben videoyu kapatayım, sen onu takip et, geliyorum ben de.
Heh. Tamam. Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Sağda ve solda iki tane video çıkacak. Onlara tıklayarak diğerlerini izleyebilirsiniz. Hadi bay bay.